Merhaba. Şu an Soma tarafındayız. Ee, saat on bir buçuk civarı. Kısa bir sabaha kadar mola vereceğiz. Uzatmaya gerek yok. Evimiz arkamızda. İzmir Foça'ya gidiyoruz. Yaklaşık iki saat yolumuz kaldı. Sabah kahvaltımızı yapar devam ederiz. İyi geceler. Günaydın.
Günaydın.
Küçük bir moladan sonra, gerçi küçük derken akşam on bir buçuk gibi uyuduk.
Baya baya.
Sabah yedide kalktık. Küçük bir kahvaltı yaptık. Şimdi Foça'ya doğru devam ediyoruz.
Evet.
iki saatlik yolumuz var. iki iki buçuk saatlik.
Üç saat diyelim ama.
Aynen <laughs> molalar var.
Molalarla birlikte.
Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhabalar.
Merhaba.
Biz geldik, yerleştik.
Neredeyiz?
Foça. Eski Foça ile yeni Foça arasındaki Kosova plajındayız. Biraz yüksek sesle konuş. Arkadaki müzik gelmesin.
<laughs> Bağırayım.
Evet. Aynen. Geldik, yerleştik ama e, şimdiki izleyeceğiniz görüntüde... Merhaba arkadaşlar. Karavanın içinden sesleniyorum size. Vira bismillah geldik. E, elli beş litre su tankımızın temiz su borusu kısmı kırıldı. Ee, yaklaşık üç beş tane videodur bakıyorum. Ee, başkent karavanlarda kronik hale geldi artık bu. Eray abime buradan selamlar. Bunun bir çözümünü bulsun. Ee, kendisini de arayacağım zaten birazdan. Ee, bu şu kısmı var ya, çok ses var biliyorum ama kusura bakmayın. Şu kısmını daha yeni taktım. Bunun bağlantı kısmı olan plastik kısmı kırk beş derece bir sıcaklık, kırk derece sıcaklık gördüğü zaman benim tahminimce e, kırılıyor. Foça'dayız. E, bugün gittim yenisini aldım ama orijinali gibi olmuyor. E, akıntı akıyor şu anda. Teflon bantla düzeltmeye çalışacağım. Bu şekilde bayağı bir uğraşıyoruz. Su depomuz e, temiz su yerinden kırıldı. Yaklaşık üç dört saat onunla uğraştım. E, ama sonuçta güzel bir yere geldik.
Yaptık.
Yaptık.
Çok güzel bir yerdeyiz.
Aynen. İki gün diye planlamıştık ama büyük ihtimal dört güne çıkartacağız. Öyle. Yemeğimizi yedik.
Evet.
Çok bir şey çekemedik. Dronlarla gösterdik size. Ama e, şu anda keyfimiz tıkırında.
Yerinde.
Aynen öyle.
Biraz rüzgarlı.
Evet, rüzgarlı ama hava güzel. otuz, otuz derecelerde.
Hava güzel. Burası da güzel.
Aynen. Çok güzel.
Evet.
Canınızın keyfi yerinde.
Arkadaş edindi.
Aynen.
<laughs>
Foça'ya e, ne kadar? on kilometre. Kosova plajı.
dokuz dakikaydı. Eski Foça'dan dokuz dakika sürdü.
dokuz dakika. Aynen, Eski Foça'dan dokuz dakika. Eski Foça'dan Eski Foça'da e, Menemen'e veya İstanbul'dan gelecekler için e, otoyola ot, otoyola otoyoldan burası bir saat falan sürüyor.
Yaklaşık dört yüz kilometre gibi.
Bir buçuk saat falan sürüyor karavanla.
Ha evet.
İstanbul'dan toplamda biz ara vermeseydik altı saate karavanla gelirdik buraya.
Gelirdi.
Aynen öyle.
Yol çok inişli çıkışlı.
Aynen öyle. Öyle, yarın daha fazla video çekeriz.
Aynen yarın. Çünkü biz bugün bayağı uğraştık.
İlk bölüm olacak bu. Aynen.
<laughs>
İlk bölüm burası olacak Ege'nin. Diğer kalanları gittiğimiz yerlerde sürpriz olacak size. Çok rüzgar var. Sizin için süsledi Gülşah. Aynen.
Yoksa hiç keyif yapacağımdan değil yani.
Yok, aynen öyle.
Öyle mi? <laughs> Peki.
Aynen. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İnce ucu takıyoruz. Tamam babacığım. YouTube kanalımız var abi bizim bir tane. Söyledi mi? Söylemiş miydi? Heh.
Balık sırtı denge yerlerimiz var. Canalas takıyor şimdi. Decathlon'un bu üründen biz bir kere denedik Maltepe sahilde. Bakalım Ege bölgesinde bizim için yeterli olacak mı? Can, bak tamam babacığım, ben takayım burayı.
Tutamadım baba.
Şöyle çıkmasın diye yerleri var. Ver babacığım.
Ben tutayım.
Tamam babacığım. Tak bakalım. Önüne geçme kameranın. Heh. Tak bakalım. Aynı şekilde önü, önde de var bir tane. Şöyle iki tane kürek var Decathlon'da. Bu birazcık daha pahalı olanı. Şu şekilde takıp, niye pahalı olanı aldık? Diğeri çabuk kırılıyormuş. İnce bir alüminyumu varmış. Şuradan kilitliyorsunuz direkt. Ayarlayıp. Diğerini de alalım. iki otuz beş iki kırka kadar uzuyor çifti. Aynı yöne baksın. Evet.
Herhalde kaldıracağız değil mi?
Aha, aynen aynen. Çok ağır değil de. Altındaki şeyler duruyor değil mi? Teşekkür ederim vallahi Gazi abi. Azıcık daha at abi denize doğru. Heh. Tamam. Yeterli. Çok teşekkürler abi.
Hadi bakalım.
Aynen. Çok az çıktım. Sıkıntı olmaz değil mi? Çok az çıktım diyorum burada.
Ne?
Eyvallah.
Niye tabii?
Tabii olsun. Suyumuz bitti. Suyu şu şekilde bir makara sistemi yaptım ben. Ee, günde yaklaşık elli beş litre suyumuz var. Yaklaşık günde iki defa dolduruyorum. Yani yazın üç kişi duş alınca mecbur olarak dolduruluyormuş. Şuradan şuraya kadar çekiyorum. Yaklaşık yirmi beş metrelik bir borumuz var. Ee, iki depo yetiyor. Dikkatli kullanırsanız, günde bir defa duş alırsanız aslında bir gün boyunca elli beş litre yeter. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Size çok zor şartlarda video hazırlıyorum.
Çok zor şartlara bak.
Çok zor şartlar. Şirincilen şarabım. Ama video hazırlıyorum, gelecek. Bugün günlerden pazar. Haftaya büyük ihtimal ilk videomuzu koymuş oluruz. Böyle işte. Üç gün daha buradayız. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Merhaba arkadaşlar. Videoyu biraz başladım. Bu akşam yemeğini yedik. Ee, birazdan size Foça'nın e, merkezini göstereceğim. Ben çok beğeniyorum. Ee, küçük bir çeşme gibi. Ama çok daha e, sakin, sessiz. Yerimiz burada. Çok fazla konuş, ya anlatılı bir video çekemedik bu sefer. Kusura bakmayın. Ee, ama bitene kadar devam edeceğiz. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir gün güneş batımı var. Oğluşum da geldi. Oğluşum, bir şey söylemek ister misin? Şaşkın bakkal. Bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Tamam. Mutlu musun burada?
Evet ama şimdi de bilmeyeyim.
Hayır, şimdi yüzemez.
Ama
Daha yeni, bitti bu bugünlük. Hiç bıkmıyor. Yüzmekten hiç bıkmıyor. Çok seviyor yüzmeyi. Tamam babacığım. Görüşmek üzere Foça'da. Merhaba.
Merhaba.
Foça'ya geldik. Ee, azıcık gezeceğiz.
Azıcık gezeceğiz.
Eski ismiyle Fokia.
Okey.
Fokia. Neden Fokia? Burada foklar varmış.
Foklar var.
Ege fokları.
Biz görmedik daha.
Tabii biz hiç görmedik. Gezdik ama görmedik. Zaten nesli de tükenmek üzere olan bir canlıymış. Ben baktım. Ee, çok az var.
Evet.
Ee, birazdan size Foça ile ilgili birkaç görüntü gösterip sonra bugünü kapatacağız. Ama çok kalabalık. Öyle söyleyeyim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Dondurma alın buradan. Al. Hı hı. Verir misin? Merhaba. Ee, şimdi size şeyden bahsedeceğim. Böyle yol yerler kumlu, küçük çakıllı olduğu zaman ayağımızla beraber içeriye çok fazla e, kum ve şey taşıyoruz. Küçük taş taşıyoruz. Onun için biz şöyle bir, daha önce bahsetmiştik, süpürge aldık. Yerleri şu şekilde çekiyoruz ve gerçekten burada hayat kurtardı bu. İlk defa biz deniz kampı yapıyoruz. Hayat kurtardı. Ayrıca karavanın içi herkes merak ediyor. Ee, yani dışarısı şu an otuz beş derecelerde. Ee, çok sıcak oluyor mu diye. Ben size şöyle söyleyeyim. Camların hepsi açık değil. Ee, ve güneş buraya vuruyor. Yaklaşık yirmi sekiz derece gösteriyor burası. Gecesi değil mi Gülşah? Hiç hiç serin.
Gecesi çok serindi. Ben üşüdüm yani.
Hatta dün akşam biz tavan haricindeki hiç hiçbir yer açık değildi. Her tarafı kapattık da uyuduk. Ama ne olur ne olmaz diye haftaya bayağı bir çöl sıcakları geliyormuş. Şimdi şöyle bir tane e, küçük klima aldık. Bu nasıl bir şey? Şöyle bir U S B ile takıyorsunuz. İçine küçücük bir şey ama küçük olduğuna bakmayın. E, bayağı soğutuyor. İçine soğuk su koyarsanız içeri gerçekten e, yani vurduğu zaman ayaklarınızı üşütebilecek kadar. Şuradan basıyorsunuz. Bu birinci kademe ayarı, ikinci kademe ayarı, üçüncü kademe, bir de gece lambası var. İstediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz bunu. Şuradan da sağ sol var. Bunu karşıdan koyup ta yatağımıza kadar Ee, bizi serinletiyor. Daha bir kere açtık. Ee, ilk geldiğimiz akşam havalandırmamıştık karavanı. Soğuk su koyduğumuz zaman sabaha kadar bizi mükemmel idare etti. Tavsiye ediyorum. Gülşah kendi listesine koyacak Trendyol'da. Ee, bizim tavsiyemizdir. Ha, buzdolabından bahsedeyim. Şu an dışarıdan enerji alıyoruz. Şöyle göstereyim size. Buzdolabı soğutuyor mu diyenler iki yüz yirmi volt. Buz, etlerimiz var. Köftelerimiz var. Ve buz tutmuş halde. Şu anda biraz önce azıcık yükselttim. Biraz so- sıcak gibi geldi. dört buçuk kademede çalıştırıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Güneş paneli şu an için kullanmıyoruz. İki gün sonra başka bir yere geçeceğiz. O sürpriz olsun. Ee, Gülşah Kosova plajını bırakmak istemiyor ama yani karavan amacına uygun hareket edelim lütfen.
Hayır, ben Kosova plajını bırakmak istemiyorum.
Bu bir otel değil.
Ama Kosova plajı ee, gerçekten çok güzel.
Güzel.
Biz normalde iki gece kalacaktık burada.
Hı hı. Seni göstermiyorum bikiniyle.
<laughs> İki gece kalacaktık.
Hı hı.
Biz uzattık, dört geceye çıkardık.
Evet.
Deniz kenarındayız.
Hı hı.
Ee, yani
Çık bakayım göstereyim şöyle. Çok güzel bir yer ya. Yani yerimiz çok güzel deniz kenarı olduğu için.
yani taşıma muhabbetin yok.
Ee, mükemmel.
Hiçbir şey almadan hani havlu falan da taşımıyoruz.
Suyumuzu alıyoruz, elektriğimizi alıyoruz. Çok güzel. Aynen.
Yani şezlonga hiçbir şey götürmüyoruz.
Aynen. Şenzong falan denizi kenarı olduğu için hemen gelip burada oturuyoruz kendi yerimizde.
Hani orası sıcakladı, karavanın önüne geliyoruz.
Aynen.
Tenteyi açtığımız için çok güzel seriniyor.
Aha.
O yüzden benim gidesim yok.
Aynen öyle.
Bence altı güne çıkartabiliriz.
Gideceğiz. İki gecemiz kaldı.
Hayır.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Akşam yemeğinde görüşürüz. Merhaba, akşam yemeğini yedik. Deniz sefası yapıyoruz.
İşte buradan ayrılmamak için bir sebep.
Aynen öyle. Ee, bu akşam Yeni Foça'ya geçeceğiz. Orayı da bir görelim dedik. Yarın akşam son akşamımız artık.
<laughs> Tabii yeni yerler keşfedeceğiz ama bekle. Bakalım. Daha güzel yerler de vardır başka. Ege burası.
Burası çok güzel.
Can, bir şey söylemek ister misin?
Burayı beğendik mi anneciğim?
Hayır.
Ben burayı çok beğendim.
Beğendin mi orayı?
Sen beğendin mi?
Evet.
Evet, çok güzel çünkü burası.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Yeni Foça'da. Ye.
<laughs>
Arkana mı yaslanıyorsun öyle? Öyle yapma. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi kanoyla açılacağız. Şu gördüğünüz en uca gitmeye çalışacağız. Bakın biraz da rüzgar çıktı. Maceramıza ortak olun hadi bakalım. Merhabalar.
Neredeyiz?
Yaklaşık bir kilometre bir kürek çektik. Hop. Ve e, bilmediğimiz bir koya geldik. Tadilatta burası. Ama şu ileride bir mağara var.
Onu da gösteriyorum.
Şimdi oraya giriş yapacağız.
<laughs> Giriş yapacağız.
Hadi. Evet, gireceğiz.
Gireceğiz yani.
Bir bakacağız.
O derecede iddialıyız.
Fok görebileceğiz mi acaba?
Sanmıyorum. Canan'cığım bir şey söylemek ister misin anneciğim?
Hayır. Ama çocuklar normal bir kere o işin oldu da.
Bay bay yap. Ve mağaraya ulaştık.
Aa, mağaraya ulaştık.
Hadi diyelim içine.
Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum.
Sen de yavrum.
Ben de.
Diyeyim de içine.
Ne yapalım Cananaz, girelim mi?
Evet.
Bak ya.
Ama derin değil
Ne ne ne?
Ama derin olmayabilir babacığım burası.
orası.
Altımız patlayabilir o yüzden. Tamam mı? Kestane olursa deniz kestanesi patlatır.
Zaten o kadarcık.
Evet, o kadar bak gözüküyor.
Gerisi gidip gelmiyor.
Tamam babacığım.
Mağaraya bay bay.
Mağaraya bay bay.
Belki sadece vardı da o yüzden.
Yolumuz çok uzun.
Yolumuz da çok uzun.
Bay bay.
Dönelim de geri. Bineriz.
Evet, ne yapıyorsun aşkım?
Ya yarın gidiyoruz ya.
Hayır deme öyle. <laughs> Gitmek istemiyorum.
Yarın sabah on on bir gibi çıkacağımız için artık kanoyu kullanmayacağız ve onu kaldırıyoruz. Ee, tuzlu su zarar verdiği için yıkıyorum.
Geldiğimizden beri dört gündür iki defa yıkadım. Sesim kötü geliyordur ama.
O kadar güzel bir yerdeyiz ki şöyle gösteriyorum. Kanomuz burada. Karavanımız burada. Ve deniz burada.
Hocam nerede hocam?
Kocam burada.
Hı. Elimizden geldiğince çekmeye çalıştık. İnşallah beğenmişsinizdir.
Çünkü çok fazla şey de yapamadık.
Ka- Evet.
Hani çekim de yapamadık.
Birazcık daha zevkini çıkartmaya çalıştık bu sefer.
Evet. Efendim anneciğim.
Neyse.
Geliyorum.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Başlattım. Bak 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 çıkacak ya. Anam.
Evet.
Biz gidiyoruz. Üstümü giyseydim bu sefer.
Olsun.
Son toplanışlar.
Anneciğim. Canlazcığım, burası için bir şey söylemek ister misin? Seneye yine gelmek istiyor musun? Çok mu güzel? En çok neyini sevdin?
Denizi.
Denizi. Çok güzeldi değil mi denizi? O zaman biz başka denizlere. Bay bay. Hani bay bay. Bugün biraz durgunuz galiba. Bir sonraki denizde açılırsın. Evet, toplanıyoruz artık.
Kosova plajına bay bay.
Herkesin suratı asık.
Yeni maceraları yapacağız babacığım.
Ayaktayım.
Ver şapkamı.
Hadi bay bay yapın. Kapatıyorum.
Bay bay.
Ne?
Görüşmek üzere abi, memnun olduk. Şimdi bir şey yapsana şu arkadan. Gel mi? Ha öyle mi? Çevireceğim misin onları? Bir şey yok, bir şey yok abi.